Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınıza geleceğiz. Yani profesyonel değiliz. Böyle az çok falan böyle oynamaya çalışacağız ya. Uzun zamandır zaten oynamıyorduk da. Bakalım deneyelim. Mobilden oynayacağız bir de. Bakalım ne olacak. Bekliyorum. Like'ları da bekliyorum. Yorumları da bekliyorum. Lütfen güzel yorum yapın ya. Gör- görüşürüz. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Bekleyelim, görelim. Ha, profesyonel değilim. Bakın bu konuda ben söyleyeyim. Acemiyiz ya. İlla ki acemi arkadaşlar vardır. Merak edip bakacak arkadaşlar da vardır. E bakalım arkadaşlar, görelim. Kimse bu oyunda uçarak bir anda dalış yapmadı. Hey ben profesyonelim falan açılın. Kimse demedi. E bize de kimse öğretmedi. Kendi kendimize öğreniyoruz. Şu an bilgisayarımda sıkıntı olduğu için arkadaşlar. Ne diyorduk? Evet, bilgisayarımda biraz sorun var arkadaşlar. Ekran kartıyla ilgili e, onu çözüyoruz. Sipariş vesaire verdik. Onu bekliyoruz. O yüzden mobilden bağlanıyorum. Mobilde de işin açığı gerçekten başarılı değilim. Bakalım kaç kill alacağız? Yoksa kill almadan ölecek miyiz? Onu da bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Önce şu sesleri bir çat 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 diye kapatalım arkadaşlar. Siz bir git, sen git, sen de git. Sen de git. Sen de git. Evet. Ama biz bir şu takım sesini dinleyelim değil mi? Ondan sonra sesimiz kimseye gitmesin. Herhalde böyleydi ya. Unutmadıysam. Yani dört numarayı niye takip ediyorum ben? dört numaraya nereye gidiyoruz? Vay, dört numara Pochinki atlıyor. Atlayalım. Evet arkadaşlar, Pochinki ilk deneyimim. Bakın Pochinki'de ilk deneyimim. Tam tamına iki ay aradan sonra. Ve mobilde ilk oynayışım ha bu arada. Onu da söyleyeyim sana da. Ta. Niye böyle atladı? Q otuz beş niye böyle atladı? Biraz daha ileride atlayabilirdin aslında ama neyse bakalım. Vardır bir bildiği ya, değil mi arkadaşlar? Bence vardır bir bildiği, bir kontrol edelim. Şu etrafı izleyelim mesela. Ne varmış etrafta? Bildiğimiz Erangel ya. Aynen. Hadi bakalım. Haydi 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 gelin gelin.
Şimdi bir vid-, sonraki videomda da şöyle yapmayı düşünüyorum. Gene mobilden devam edeceğim. Ve silah seçerek oynayacağım. Yani her videoda bir silahla oynayacağım. Her videoda bir silahla oynayacağım. Bakalım hangi silahtan en çok kill alabileceğiz. Ya da ölebileceğiz dedim. Bu da çok güzel aslında evet ama yani benim tarzım değil ya. M dört en sevdiğim. Bak bu da güzel. Gel bakalım. Uçuyoruz. Azıcık ses verelim ya. Ben bir şey duymuyorum. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Burada ne var? En çok kullandığım şey var. Sağlık kiti. Çıkalım şöyle biraz geniş alana. Kendimizi gösterelim insanlara. Ben geldim ulen. Ben geldim de. Adam diyecek ki hayırdır nereye geldin? Sen kimsin diyecek. Biz de kendimizi göstereceğiz o arada tabii de. Ölmesek iyidir. Lan. Ya mobilde işte böyle sıkıntı var arkadaşlar ya. Böyle hemen ha deyince olmuyor. Uzi'yi aldık. Uzi de sağlam silahtır yani ha, öyle çöp değil. Yani diyeceksin ki lan arkadaş sanki biz kullanmıyoruz, biz bilmiyoruz, etmiyoruz. Alakası yok arkadaşlar yani. Sadece söyledim. Siz benden daha iyi oynuyor, daha iyi biliyor olabilirsiniz. Bu konuda da bence eminim yani. Benden daha iyisiniz, daha profesyonelsiniz, daha sağlamsınız ama ya benim gibi bu kadar boş boş gezip de silah bulamayan bir adam var mıdır acaba? Vay arkadaş ya. Yalnız şimdi diyecekler ki lan D P gördün, lan D P var orada niye almıyorsun? Diyen arkadaşlarım var. Duyabiliyorum. Tamam arkadaşlar bağırmayın. Alıyorum. Kızma, kızmayın, kızmayın. Kızmayın. He, şimdi az sonra karşıma mezarcı çıkacakmış dermişim. Mezarcıyla da kapışırız aslında. Ama tek şartım var. Mezarcı da mobilden oynayacak. Bak. Bak. Neredesin? Neredesin sen? Neredesin? Bu mobilden ayarlarını da yapmamışız. Aa, çok kötü olmuş. Sanki oradan oraya biri geçti. Hayal mi görüyorum? Harbi hayal görmüşüm lan. Nasıl iş ya?
Allah Allah. Nesrin sekiz yüz doksan yedi. E haritaya da bakıyoruz. Tamam, sıkıntı yok da bu kadar adam nerede? Neredesiniz? Lan, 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 lan. Oğlum bombayla ölmeyek. Şu bombayla kaç defa öldüm var ya. Of. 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 Oy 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 oy. Evet, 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 evet de. Evet. Evet, evet. Ben böyle bekleyeyim. Ya arkadaşlar bu oyun ne kadar değişmiş böyle ya. Ben anlamadım gerçekten. Ama benim bilmediğim bir şey var sanki. Benim sanki bilmediğim bir şey var bu oyunda. Bence var yani. Allah Allah. M yüz yetmiş bir biliyor mu yani? Yok işte. Da. Geliyorum. Geliyorum dostum. Geliyorum. Sıkıntı yok. Geliyorum. Geliyorum. Acele etme. Oo.
I got supplies. I got supplies.
Bana mı lan? Gelin lan. Gelin lan.
Gelin derken şaka yapmamıştım ha. Gelin oğlum. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Siz mi ben mi? Ayıp lan, ayıp lan, ayıp lan. Ayıp vallahi ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük. Öldük ki yani. İkinci videoyu çekeceğim. Takipte kalın. İkinci videoyu çekeceğim şimdi. Birazdan çekeceğim.